MK, ML, MN kütleli noktasal cisimler arkadaşlar KLN noktalarına şekildeki gibi yerleştirilmiş eş kare bölünmeli düzlemde. K ve N noktalarına konulan cisimlerin L noktasına konulan cisme uyguladıkları kütle çekim kuvvetlerinin bileşkesi F olduğuna göre. Şimdi bakın buradaki F kuvveti arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle bir yataydan bir birim, iki birim de düşeyden oluşuyor deriz. Çünkü M ile N ile L arasındaki çekim kuvveti düşeyde, K ile L arasındaki çekim kuvveti yatayda. O halde F'in yatay ve düşey bileşenleri vardır. Bunlar da arkadaşlar şöyle 2'ye 1 olmalıdır. Peki iki kütle arasındaki kütle çekim kuvveti nasıl bulunur? Bu arkadaşlar şöyle bulunur. G çarpı büyük M, M1 çarpı M2 bölü kütlelerin çarpımı bölü aradaki uzaklığın karesidir. Şimdi burada gençler dikkat ederseniz L cismi zaten ortak. K'nın L'ye uyguladığı kuvveti yazıyorum. Bu bir birimlik kuvvetmiş. 1F eşittir. G çarpı MK çarpı ML bölü aradaki uzaklık. Aralarındaki uzaklık 3D. 3D'nin karesi 9D kare. Peki diğerini yazalım şimdi. N'ye uyguladığı kuvvet şu. Şu kuvveti yazıyorum. O da 2F birimlik kuvvetmiş. Dikkat ederseniz 2 birimlik kuvvet. G çarpı MN çarpı ML bölü aradaki uzaklığın karesi. 2 birimde aradaki uzaklık. 2'nin karesi 4D kare. Bunları gençler şöyle birbirlerine böldüğümde G'ler gitti. Şuradaki ML'ler gitti. D kareler gitti. Şuradaki F'ler de gitti. Böylece 1 bölü 2 eşittir MK bölü 9 bölü MN bölü 4 olarak kalır. Ters çevirip çarparsanız arkadaşlar buradan MK bölü ML oranı hesaplandığında buradaki cevabınız arkadaşlar 9 bölü 8 olarak çıkacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir.